45 sene İstanbul'da yaşamış biriyim. 3 senedir Kanada'dayım. Neler hayatımda değişti onları anlatacağım size. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Aa çok garipmiş diyecek misiniz? Yoksa da aa çok normal şey bunlar diyebilirsiniz. İş hayatından bahsedeceğim. Ev hayatından bahsedeceğim. Okul hayatından bahsedeceğim. Sonuçta 2 tane çocuğum var. Bunların hepsini bu videoda toparlamaya çalışacağım. Ama edit yapmayacağım. O yüzden arada eğlemeler, zığlamalar bilmem neler olabilir. Böyle böyle olabilir. Sizden istediğim sabırla sonuna kadar dayanmanız. Belki hoşunuza gider, belki abone olursunuz, belki like'a basarsınız. Onları artık siz bilirsiniz. Ben karışmıyorum efendim. Hoş geldiniz diyorum. Ben iş hayatından başlayayım öncelikle. İş hayatı şöyle. Buraya geldim. Burada tabii ki iş aradım. İş bulduktan sonra şansa güzel bir şekilde bir işe başladım ve başladıktan sonra da şunu fark ettim. Efendim burada öğlen yemekleri yok. İstanbul'da ya ticket veriliyordu ya firmanın kendi yemekhanesi, mutfağı vardı ama burada o yokmuş. Şaşırdım. Beslenme çantası olarak her gün hazırlıyorsunuz kendi yemeğinizi, onu yanınıza alıp gidiyorsunuz. Herkes yapınca siz de yapmaya başlıyorsunuz. Normal gelmeye başlıyor ama benim için tabii bu yaşta her gün beslenme çantası hazırlamak birazcık garip açıkçası. Onun dışında ikincisi burada ayda bir maaş verilmiyor. Evet, tekrar ediyorum. Normalde her seferinde ayda bir maaş alıyorduk. Ayın sonuna gelirken heyecanlanıyorduk. Ama burada her 15 günde bir maaş alıyorsunuz. Bu da ilginç bir fark bana göre. Çünkü ona göre ayarlıyorsunuz kendinizi. Eğer bir ödemeniz varsa onu düşünerek 15 günde bir yapıyorsunuz. Bu iyi mi kötü mü ona siz karar verin bilmiyorum. Ama büyük bir fark bana göre. Çünkü 15 günde bir sizin hesabınıza maaşınız geliyor. Eğer maaşlı bir işte çalışıyorsanız tabii ki. En büyük değişikliklerden başka bir değişiklik olarak şirkette neler değişti? Mesela hiç parfüm sıkamıyoruz. Parfüm sıkmak yasak arkadaşlar. Bence çok ilginç çünkü Türkiye'de parfüm sıkmanız iyi bir şey olarak lanse ediliyor. Çünkü ter kokusunu istemiyor insanlar biliyorsunuz. Deodorantmış, parfümmüş. Burada yasak. Burada devlet dairelerinde hastaneymiş, işte ne bileyim belediyelermiş veya şirketlerde, bazı özel şirketlerde yani parfüm hayatın içinde istenmeyen bir şey. Çünkü alerji olduğunu düşünüyorlar ve bu yüzden de kullanılmasını istemiyorlar. Bana bu çok ilginç geldi başta ama sonradan alıştım. Şimdi mesela yanımdan biri parfümle geçtiği zaman ooo abartmış ya diyebiliyorum. Burada da adapte olmanız gerekiyor. Parfümsüz bir hayat, bilmiyorum ne düşünürsünüz, artı mı eksi mi?
Daha sonra şirketle ilgili ne değişti? Şirkette mesela yarım saat öğlen tatili var. Bu da ilginç. Başta çok az gelmişti ama sonradan düşününce yarım saat daha erken çıkıyorsunuz. Eğer 8'de başlarsa işiniz demek ki üstüne 8 saat koyalım. 4 etti. Bir de yarım saat 4.30'da. 16.30'da aslında iş saatiniz bitiyor. Ve iş saatinden 16.30'da bitti diyelim sorumluluğunuz. 16.31'de çıktığınız zaman kimse neden çıktın demiyor. Çünkü aa evet saat dolmuş gidebilirsin tarzında herkes buna pozitif bakıyor. Ama Türkiye'de İstanbul'dayken erken, yani erken demeyelim, normal saatinizde çıktığınız zaman bu adam işten mi kaçıyor ya? Yani bir baskı, psikolojik bir baskı altında kalıyordunuz. Ama burada o yok. Dakikayı tamamladığınız zaman pırt diye herkes isterseniz mavi yakalı, isterseniz beyaz yakalı olun, isterseniz müdür olun fark etmiyor. Saatinizi tamamladığınızda çıktığınızda kimsede bir baskı olmuyor. Genel anlamda bu her konu için geçerli. Yani burada kişisel olarak sizin hakkınız neyse onu kullanmak normal kabul edilen, etraf ne der düşüncesi hiçbir şekilde sizi baskı olarak üstünüzde durmuyor. Bu da benim için pozitif, mutluluk verici bir şey. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Onu da yorumlara. Bu arada siz ne dersiniz dediğim hepsine <laughs> yorum eklerseniz açıkçası sevinirim, mutlu olurum. Böylece onları hem okuyorum hem de cevap veriyorum. Bir sonraki videoyu da ona göre şekillendirmeye çalışıyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, burada gelelim şimdi iş hayatından sonra yılda bir kere herkes vergi beyannamesini vermesi gerekiyor. Yani maaşlı bir işte çalışsanız dahi şirket sizin adınıza verginizi ödemiş olsa dahi siz yıllık olarak beyan etmek zorundasınız. Ben bu şirkette çalışıyorum, bu kadar maaş aldım, bu kadarını vergiye verdim. Bunun dışında şunları yaptım, bunları yaptım, bunları yaptım, bunları yaptım. Bunun sonucunda bir döküm çıkıyor ve sizin vergi beyanınıza göre eğer fazla vergi verilmişse şirket tarafından size geri vergi ödemesi yapılıyor. Vergi iadesi yapılıyor. Veya eksikse bu, siz başka şeylerde, başka bir yerlerde eksik bir vergi ödemişseniz sizden verginizi tamamlamanızı isteniyor. Benim için en sıkıntı olan her yıl bunu kişisel olarak yapmanız gerektiği zorunluluğu. Bu da birazcık külfet bana göre. Her senenin Mart ayında, yani yeni başlayan senenin 3. ayına kadar bunu halletmeniz lazım. Pozitif mi negatif mi o sizin yorumlarınızda. Benim için en farklı şeylerden biri de mesela gittiniz bir yere bir şeye bakacaksınız, işte süt veya atıyorum başka bir şey, bir kalem aldınız. Etiketleri vergisiz, bütün gördüğünüz o fiyatların hepsi vergisiz fiyatlar. Bu başta çok sinir bozucu bir şeydi ama sonradan şunu algılamaya başlıyorsunuz. Ya arkadaş, ben kişi olarak her şeyin vergisini ödüyorum. Bak buradan bir tane domates aldım, bunun vergisi de bu kadarmış diyorsunuz. Ve her seferinde üzerinizde bu vergi verdiğinizin bilinci zorunlu olarak oturmuş oluyor.
Her sene vergi beyanı vererek ne kadar vergi verdiğinizi biliyorsunuz. Bu da kişisel olarak sizin devlete ne kadar katkı yaptığınız, ne kadar cebinizden para verdiğinizi bilmiş olmanızı sağlıyor. Bu da onlara sorulmanızı sağlattırıyor. Yani kardeşim ben geçen sene bu kadar vergi verdim sana. Sen bunun karşılığında bana ne verdin demenizi sağlatıyor. Türkiye'den büyük bir fark bu bence. Çünkü biz aslında her aldığımız şeyin içinde vergi ödediğimiz halde İstanbul'da, Türkiye'de böyleydi. Ama bunu unutmaya başlıyoruz. Çünkü farkında değiliz. Tamam, yükseliyor fiyat ama içindeki verginin ne kadar olduğunu her ödeme yaptığımızda hatırlatmak kendimize bence artı. Ama siz ne derseniz hadi yorumlara devam edelim. Evet, şimdi iş hayatı ve vergilerden konuştuktan sonra şimdi çocuklarım olduğu için iki tane de çocuğum var benim. Bir tanesi 9, bir tanesi de 7 yaşında şu anda. Onlar tabii ki geldiğimizde okula başladılar ve okul hayatındaki değişimi de tabii ki hissetmeye başladım. Onları da size paylaşmak istiyorum. Çünkü bana göre büyük değişimler var. Mesela ödev yok arkadaşlar. Şu ana kadar eve gelip de çocuklar 3 sene oldu. Böyle oturup da kağıda mesela A harfi, B harfi, düz çizgi böyle çizelim, şöyle çizelim, öyle yapalım, böyle yapalım. Şunları ezberleyelim de gidelim. Şunları götürmemiz lazım falan. Maket yapalım da hocalar görsün. Yok. Hiçbir şey verilmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey. Bu iyi mi kötü mü? Bana şimdi ben tabii ki küçükken ödevlerden gelmiş bir insan olarak çocukluğumuzda hep ödev vardı. Ödev defteri vardı mesela. Düzgün yazmazsak tekrardan yazardık biz. Hoca beğenmezse tekrardan yazardık. Burada bu yapılmadığından dolayı bana birazcık eksik gibi geldi kişisel olarak. Ama baktığın zaman hepsi böyle. Hepsi bu şekilde büyüyor. Yanındaki arkadaşı da ödevsiz. Senin arkadaşın da ödevsiz. Yarış yapacak bir insan yok. Yarışma olmadığı için de doğrusu bu herhalde demeye başlıyorsun bir yerden sonra. Çocuklar daha bir rahat, yalnızca okul zamanı içinde daha fazla okula adapte, ödev, öğretmen orada daha konsantre oluyorlar. Eve geldiklerinde okulla ilgileri tabii ki bitiyor. Bu biraz zor oluyor veli adına, benim adıma en azından. Bilmiyorum ne dersiniz ama açıkçası büyük bir değişim. İkinci büyük değişim, burası şehrin dışında bir yer olduğu için bizim yaşadığımız. Burada mesela 3-5 tane okul yok. Bir tane okul var. O okula köy okulu diyorum ben ona. Köy okuluna herkes birden gitmek zorunda. Böyle olunca sınıflarda birleşik sınıflar var. Yani 1 ve 2 birlikte okuyor mesela. 2 ile 3 birlikte okuyor. Böylece hem büyük çocuklar hem küçük çocuklar 1-2 birleştiriyor. Aynı öğretmen geliyor. Fakat onlara aynı okulun, aynı sınıfın içinde eğitim veriyor. Başta bana garip geldi. Ama buranın doğalı böyle. O yüzden kabulleniyorsunuz.
Pozitif mi negatif mi? Şöyle güzel bence. Mesela diyelim siz birinci sınıfı, ikinci sınıfta aynı sınıfta çocuklar, ikinci sınıfta öğretilen şeyi de sonuçta tahtayı kullanıyor. Çocuk onu da duyuyor. İkinci seneye geçtiğinde ikinci sınıfı öğretirken üçüncü sınıfı da duyuyor. Yani çocuk 2 sene üst üste aynı şeyleri karmanlayarak böyle bir yüksek bir alçak birleştiriyor. Bilmiyorum iyi mi dersiniz kötü mü? Bunu da böyle iyi mi kötü mü videosu gibi oldu bu. Güzel, devam edelim. Okulda başka değişiklik bence en farklı olan sınıfta yarışma yok. Yani bir teste hazırlık yok. Böyle benimkisi daha iyi yapmalı, şunu da vermeliyim, üstüne bir de İspanyolca yapmalıyım, İngilizcenin üstüne Fransızca koymalıyım, matematiği de iyi olsun, kodlama da olsun, sonunda teste yetişmesi lazım. Yok. Böyle olmadığı için başta bir boşluk da hissetmedim değil. Ama rahatlık anlamından güzel. Burada şu da güzel karmalık açısından. Sınıfın içinde mesela Down sendromlu, otizmli veya ADHD sıkıntısı olan, öğrenmede zorluk çekebilecek öğrenciler de aynı sınıfların içinde. Böylece çocukları öğretmen onlara da öğretmek istediği için çocukları yukarı doğru ille de böyle hani bir at yarışı gibi yarıştırmaktan ziyade en aşağıda kim varsa ona göre de eğiterek çocukları ve toplu olarak yukarıya doğru çıkarmaya çalışıyorlar. Ha bu arada bu demin saydığım öğrencilerin yardımcı öğretmenleri de, yani bir tane ana öğretmen var. O çocukların da yanında yardımcı öğretmenleri de oluyor. Tek başına olmuyor öğretmenler. Bunu da ek olarak söyleyelim. Özel bir ilgiye ihtiyacı olan çocuk varsa onun yanında da yardımcı öğretmeni oluyor. Bence büyük bir değişim bu. Büyük bir farklılık. Ama pozitif anlamda. O yüzden ben bu konuda çocukların yani iyi bir eğitim için çocukların rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde böyle stres altında olmadan okula gitmeleri gerektiğini düşündüğümden bana göre kötü değil ama siz ne düşünürsünüz bakalım göreceğiz. Okulda başka ne var? Onlarda da beslenme yok. Beslenme olmadığından dolayı onlar da sonuçta rahatlar. Çünkü babaları, anneleri bir şekilde beslenme çantalarını hazırlamaları gerekiyor. Anlarını yanında götürüyorlar, orada yiyorlar, geri geliyorlar. Aynı bizim büyüklerin yaptığı gibi. Büyükler de beslenme çantası, küçükler de beslenme çantası devam ediyor. Evet, okuldan böyle aklıma gelenler. Daha sonradan ne değişti hayatımda? Araç girmesi gerekti. Evet, zorunluyuz. Çünkü burada toplu taşıma yok arkadaşlar. Ağva tarafında oturuyorum. Kadıköy'de iş yerim var gibi düşünürsek Ağva'dan Kadıköy'e giderken araba, Arabayla gitmem gerekiyor. Arabayla gittiğin için de sonuçta uzun süre araç sürmen gerekiyor. En büyük değişim benim için pompayı kendin doldurman gerekiyor. Burada her şey self servis. Gidiyorsunuz pompayı eğer eksi 11 derece ise Kanada olduğundan dolayı soğuksa mesela dışarıda doldurman gerekiyor. Bu büyük bir değişim bana göre. Onun dışında sürüş olarak farklılıklar var. Burada pasif sürüş daha öncelikli. Mesela bizde iki araba yan yana veya bir araba böyleyse hemen onun önüne geçeyim, gaza basayım, önüne geçeyim, bir şekilde yol açılsın düşüncesi olabiliyor. Burada yok. Burada her şey frene odaklı. Eğer iki araba varsa aynı pozisyonda o zaman frene basayım da aman onun önüne geçmeyeyim, o benim önüme geçsin. Yani herkes daha böyle geriye odaklı. Yani bizde hızlı bir şekilde hareket edeyim, önünden hemen kaptırayım gideyim. Burada yasak. Burada pasif sürmeniz gerekiyor. Bu da tabii çıldırtıyor. Trafik olmayacak yerlerde trafik oluyor. Çünkü herkes frene basıyor. Çünkü fren öncelikli. Gazdan daha önce fren geliyor. Niyeyse burası böyle. Benim hoşuma gitmiyor ama ne yapacaksın? Değiştiremezsin. Bu da buranın kuralları. Burada her şey kurala göre devam ediyor. Bu önemli bir husus. Kurallar var. Kurallara herkes uyuyor. Herkesin uyuması iyi bir şey. Fakat kuralda sıkıntı varsa, yani bu bizi yavaşlatıyorsa onu değiştiremiyoruz. Değiştirmek için de çaba göstermememiz lazım. Adapte olmak da buradan geliyor. Göçmenliğin en büyük olayı zaten adaptasyon. Orada kural var. Kurala herkes uyduğu zaman sıkıntı yok. Ama siz arada pürüz olarak uymazsanız o zaman batmaya başlıyor bu. Kurallar varsa kurala uyulur. Bu herkes tarafından kabul görmesi lazım ve kuralın uyulmadığını o insanlar, çevrenizdeki insanlardan aslında çekiniyorsunuz. Yani gelip de biri size polis böyle der, yani polis yoksa yapabilirim demiyor. Aa, yanımda başka biri var. Evet, o kurala uymadığımı görebilir. Yani kurala uymam lazım. Yani bu toplum baskısı dediğimiz, hani Türkiye'de deriz ya mahalle baskısı, burada kurallar için geçerli. Herkes kurallara mahalle baskısından dolayı uymak zorunda. Bu da artı bir şey bence. Böylece kurallar çalışıyor ve işliyor. Onun dışında gelelim ev yaşantısına. Eskiden ben dairede oturan bir insandım. Kirada oturduğumdan dolayı işte bir apartman dairesinin içinde hayatım geçti. Dört duvarda, bahçesiz, balkonu, küçük bir balkonu olan gibi düşünelim. Buraya geldiğimizde bu değişti. Çünkü burada kiralama sisteminden daha çok satın alma sistemi daha öncelikli. İnsanlar burada kiraya vermiyor evlerini. Daha doğrusu veriyorlar tabii ki. Airbnb çok yükseldi bu arada. Ama kiralıkta oturmak size aslında zarar veriyor. Çünkü normalde siz kiraya atıyorum 4x para ödüyorsunuz.
Ama bir şekilde mortgage'a girme şansınız var. Mortgage yani 40-45, bu arada bizdeki gibi kısa dönemli 5 sene 10 sene değil, 30 seneden bahsediyoruz. 30-35 senelik mortgage'lar verilebiliyor burada. Bir şekilde ev kredisine girdiğiniz zaman onu böldüğünüzde normalde 4x kira vereceğinize burada 2x, 2,5x civarında mortgage ödeyerek ev sahibi olabiliyorsunuz. Yani aslında herkes yine kira öder gibi bir ödeme yapıyor ama kendi evine ödeme yapıyor. Çünkü uzun vadeli kredi alabiliyorsunuz. Bu en büyük değişikliklerden biri. Benim için en büyük değişiklik, ben burada bir evde oturuyorum. Burası bir ev, yani daire değil. Evin getirdiği bazı sorumluluklar var. Bunlar nedir? Mesela diyelim çatınız aktı veya tesisat bozuldu, elektrikte bir problem var. Burada birini çağırıp şunu ustaya yaptırırım diyemiyorsunuz. Burada kendiniz yapmanız gerekiyor. Çünkü burada iş gücü pahalı. Eğer siz bir usta çağıracaksanız çok para ödemeniz gerekiyor ona. Onun yerine herkes küçüklükten itibaren, tabii ki ben 45 yaşında geldim, kocaman adam olarak gelmiştim. Küçüklükten itibaren evde babası, abisi bilmem ne bir şeyler yaparken ondan öğreniyor. Evde aletleri var. Herkes kendi işini kendi yapıyor. Bu da tabii ki sizin el yordamınızın gelişmesi gerekmesi gereken bir şey. Yani 45 yaşından sonra bunları öğrenmek biraz zorlayabiliyor. Ama ne yazık ki yapacaksınız. Bu da işin eğlenceli ve artı tarafı. Ev hayatının başka değişim sorumlulukları var tabii ki. Çünkü burada çöpünüzü kendiniz toplamanız gerekiyor. 3 tane ayrı çöp topluyoruz. Bir tanesi, ben kokan çöp diyorum bunlara. İşte mesela diyelim domates, bir şekilde salata yaptınız. Domatesi kokan çöp bölümüne atıyorsunuz. Kokmasıyla ilgili ben öyle ayırdım bunları. Onları orada topluyorsunuz. Ama mesela diyelim bir kapın içine domates aldınız. O kabı, dışındaki kabı o çöpe atmıyorsunuz. Ayrı bir çöpe atıyorsunuz. Eğer bu plastikse geri dönüşme ihtimali varsa geri dönüşüm kabı diyorum ben bunlara. Plastik veya şişeleri, camları o kaba dolduruyorsunuz. Kokanları başka bir kaba dolduruyorsunuz. Bir de ayrıca kartonlar var. O kartonlar da ayrı toplanıyor. Onları da ayrı bir yere topluyorsunuz. 3 tane ayrı çöpü topladıktan sonra 2 haftada bir çöp arabası geliyor. Onları çöp arabasının olduğu yere kadar indirmeniz lazım. Çünkü çöp arabası ev ev dolaşmıyor. Ana arterde, ana yolda gidiyor. Duruyor orada. Siz yukarıdaki evden aşağı kadar çöpünüzü indirmeniz gerekiyor. O her ana arterdeki evin önünde durup çöpleri topluyor. 2 haftada bir kaçırırsanız bir 15 gün sonraki şeye kokan çöplerinizi bir yerde muhafaza etmeniz lazım. Bu da unutulmaması gereken küçük konulardan biri. Nasıl? İyi değil mi? Ha, bayağı aslında başlarken zorlanıyorsun ama ne yazık ki ev hayatı böyle. Ha, onun dışında ev hayatı deyince bahçe hayatı hayatınıza giriyor. Bahçede ne yapman lazım? İşte çimleri düzenlemen lazım. Etraftan hayvan geliyor mu gelmiyor mu onlar için bir belki de korunak yapman lazım. Bahçede işte ağaçlar varsa ağaçları budaman lazım.
Burada kasırga falan olabiliyor. Hava durumundan dolayı o kasırga düşerse onu kesmen gerekiyor. Veya atıyorum budadın, onları bir şekilde yakmak için odun olarak kesiyorsun ve onları bir depoya doldurman gerekiyor. Bunlar da senin sorumluluğunda. Ev hayatının da değişik yönleri var. Isıtması tabii burada daha uzakta bir yerde oturduğun için doğal gaz gibi bir ısıtma yöntemi yok. Ya elektrikli ısıtacaksın ya da odun sobasıyla ısıtacaksın ya da klima, yine elektriğe bağımlısın. Elektrik derken mesela burada elektrik kesintileri çok olabiliyor. Niye? Deprem belki yok bu bölgede ama kasırga ve fırtına gelebiliyor. Böylece depremden dolayı, kasırgadan dolayı elektrik hatları kırılabiliyor ve siz atıyorum 4 gün 5 gün elektriksiz kalabiliyorsunuz. Elektrik kesintileri burada doğal karşılanıyor. Neden? Çünkü hatların hepsi yukarıdan gidiyor. Hiçbiri yerin altına indirilmediğinden dolayı hatlarda kopukluklar olabiliyor ve böylece de elektrik kesintisi normal karşılanıyor. Çünkü İstanbul'da biz elektrik kesildiği zaman 2 saat elektrik geldi, aman Allah'ım hayatım durdu derken burada 4 gün elektriksiz kalabiliyorsunuz. Bu da böyle bilinsin istedim. Evet, ev hayatını söyledik, iş hayatını söyledik. Birazcık hava durumundan bahsedelim. Onu bahsettim. Burada hava durumu değişken tabii ki ve hayatın içinde herkes hava durumundan bahsediyor arkadaşlar. A haftaya böyle olacakmış. A 3 gün kar yağacakmış. A yok yağmur yağar sel gelir. O yüzden buluşamayız. Yani hayatımızda bir konu olarak hava durumu giriyor ve biz de artık kendimizi acaba yarın nasıl olacakmış derken buluyoruz. Bu da böyle bir şey. Eskiden benim hayatımda bu kadar hava durumu yoktu. Yarın ne olacağını bilmezdim. Hatta bilmeden dışarı çıkardım. Yağmur yağarsa, aa yağmur. Burada yağmurun kaçta başlayacağını biliyor insanlar. Siz de artık öğrenmeye başlıyorsunuz. Ona göre giyiniyorsunuz. Ona göre kendi hazırlıklarınızı yapmaya başlıyorsunuz. Hava durumu önemli bir husus oluyor. Onun dışında araç anlattım size. İşte benzini doldurmaktan tut vergisine, hava durumunu anlattım size. Okulu anlattım. İş hayatını anlattım. Bunun dışında birazcık daha Halifax'tan bahsedeyim. Halifax'ta ben tabii dışında oturuyorum demiştim ama Halifax'ın içinde raylı sistem de yok arkadaşlar. Yani burada bir metro bulamazsınız, burada tramvay bulamazsınız. Burada dolmuş zaten yok. Çünkü zaten dolmuş Türk iş bir şey. Ya aracınız arabayla gideceksiniz ya otobüs, belli yerlerde otobüs var. Ya da Uber kullanacaksınız. Basacaksınız düğmeye, Uber gelecek ve sizi alacak. Onun dışında Halifax güzel bir şehir, küçük bir şehir. 500 bin kadar kişi yaşıyor. Kadıköy kadar diyorum ben buraya, Halifax'a. Ama Nova Scotia bölgesinin başkenti olarak geçiyor Halifax.
Denize yakın olduğu için ılıman bir iklimi var. Ilıman derken bu arada İstanbul'a göre değil tabii ki. Kanada'nın ılıman bölgesinde. Çünkü denize yakın olan Vancouver tarafı en batısı, en doğusu Halifax. Bunlar ılımanlar. Çünkü denizin kenarında olduğu için. Daha içerilere girdiğimizde Toronto'ymuş veya daha içerilerde bulunan yerlerde daha çok daha kara iklimi var. Oralar daha da soğuk. Ama deniz dediğin zaman da Okyanus Denizi'nin biraz soğuk olduğunu da unutmamak lazım. Çünkü öyle hani denize gireyim ben diye yazın girilebiliyor. Fakat soğuk. Yani denize girdiğinizde soğuk olduğunu bileceksiniz ve aynı zamanda 150 metre ötenizden köpek balığı geçtiğini aşağıdan inip izleyebiliyorsunuz. Bu da böyle aklınızın ucunda bulunsun. Evet, böyle bir video oldu bu da. Lütfen like'a basıp takip etmeyi unutmayın. Ben Kanada'dan size böyle yayınlar yapıp ulaşmaya çalışıyorum. Çok edit yapmıyorum çünkü onunla uğraşmak benim için gerçekten zorlayıcı oluyor ama bilgi açısından olsun böyle size paylaşmak, size de yorumlar geldiği zaman karşılığında "Aa, dinleniyormuş" diye duymak hoşuma gidiyor. Umarım bir sonraki videoda buluşuruz. Herkese selamlar diliyorum.